Yakuttan, zümrütten medet boşuna, hepsi bir gün döner çakıl taşına. Geç kalma bakıp da o genç yaşına, sanma ki önünde seçenekler çok. Ya iman ya isyan, üçüncüsü yok. Dünyanın serveti, şehveti sahte, bir kefen kadardır vefası ahde. Boğma vicdanını meyde kadehte, sanma ki önünde seçenekler çok. Ya ahlak ya helak, üçüncüsü yok. Sen şerefli doğdun, şerefli yaşa. O bencil nefsini vur taştan taşa. Yoksa çıkamazsın şeytanla başa. Sanma ki önünde seçenekler çok. Ya cennet ya cinnet, üçüncüsü yok. İnsanlık yanıyor ateş bacada, fitneler kaynıyor bin bir locada. Umut kuyrukları cinci hocada, sanma ki önünde seçenekler çok. Ya izzet ya zillet, üçüncüsü yok.